Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar ee, yaklaşık iki gündür üst üste atmacaya kuş veriyorum. Ee, alıştı. Sanırsam alıştı. Bugün yine kaldıracağım. Sizlerin de belki şahit olmanızı sağlayabilirim. Dün güzel iki tane video çektim. Cumartesiydi günlerden arkadaşlar. Videoları sıralamaya aldığım için sizler geriden gidiyorsunuz. Ee, ben önden gidiyorum. Çünkü ayarlıyorum gün gün atsın diye videoları. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, atmaca ilk dün değil evvelsi gün aldı. Akşamüstü uçurdum. Bir tane bozkirlimizi aldı. Bu Bora'nın çifttepe bozkirlisi vardı. Birader bunu da uçur seninkilerin arasında işte iyice yükseltsinler falan. Dedim ki bu biraz fazla şey dönüyor, aptal dönüyor. Kardeş dedim bunu uçurursak sıkıntı olabilir dedim. Aa, sanki içime doğmuş gibi kaldırdım o gün de akşamüstü. Bir gün önce öyle söylediydi. Akşamüstü kaldırdım arkadaşlar. Kuşu geldi eliyle koymuş gibi atmaca aldı. Büyük ihtimal askeriyenin oradan geldi. Şu arka tarafında şöyle göstereyim size. Şu tarafta askeriye var. Askeriyenin oradan geldi. Büyük şöyle şu tarafta askeriye var. Şimdi askeriyenin oradan geldi aldı, o tarafa geri gitti. Ee, dün akşamüstü, dün pardon akşamüstü değil. Dün de saat on gibi uçurdum. Hani sabah erken belki karnını doyurur. Ee, ben ondan sonra uçurayım dedim. Erkenden uçurmayayım dedim. Dün kaldırdım. iki dakika geçmedi. Hayvanlar çok yükseldi. Hemen geldi. Bu sefer şu taraftan geldi. Arkadaşlar şu arkamdan geldi. Aldı. Diğer tarafa gitti. Bu tarafa gitti. Vallahi alıştı diye düşünüyorum. Bekliyor diye düşünüyorum. Ee, şimdi tekrar bir kuş kaldıracağım. Ee, üç tane yavru, iki tane, üç tane yavru kaldıracağım. Yani e, yüksek uçuyorlar arkadaşlar. Uçurma işte alçaktan uçsunlar falan. Onlar hikaye. Ben kuşu havada iple ayağından çekemem. Kuşlar iyi yükseliyor. Sağlam yükseliyorlar. Yükseldikleri zaman da çalışıyorlar orada. Çatır çutur dikkat çekiyorlar. Ee, böylelikle ne oluyor arkadaşlar? Dikkat çeken hayvanı gelip eliyle koymuş gibi atmaca alıyor. Yani bunu yapacak hiçbir şey yok. Dün burada e, hedefimizi falan çevirdik arkadaşlar. Zafer kardeşim geldi sağ olsun. Şöyle göstereyim. E, şu tarafa. Şöyle göstereyim. Şimdi onun ben betonlarını sulayacağım. Etrafına beton atmıştık. Öbür hedefin içini boşaltacağım. Bugün bunu aktaracağım. Ee, bundan devam edeceğiz arkadaşlar. Dün kuşlar da bayağı bir şaşırdı. Ama ona rağmen e, iki tane arka arkasına tek tek kuş uçurdum. Misafirlerime izlettirdim. Sizler de izleyeceksiniz. Sohbeti, muhabbeti e, göreceksiniz. Bundan önce videoda görmüş olmanız lazım. Evet. Şimdi arkadaşlar kuşlarımızı kaldıracağız.
Kameraya da hareketli mod diye bir mod var herhalde, onu alacağım. Büyük ihtimal öyle. Çünkü e, gelip alıyor, çekiyorum, zoomluyorum, tam net görükmüyor. Kuşa da yazık gidiyor ama yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Doğanın da kanunu bu. Biz bunu nasıl atlatırız atmacayı, onu peşine düşüyorum. E, şimdi ses çıkartacağım. Hani tüfek var, tüfeğim var. Atmacaya sıkmam ama ben. E, atmacaya sıkmam. Yazık günah, onun da bir şeyi var. Doğanın kanunu bu arkadaşlar. Öyle yok. Ses yapsın diye. Ya tenekeye vuracağım bugün. Ee, işte ya da işte bir şekilde ses yapacağım ama çok hızlı geliyor. İnanın görmek mümkün değil yani. Çok hızlı geliyor arkadaşlar. Yani ağaçların arkasından geliyor, göremiyorum. Veya oradan geliyor, çok hızlı geliyor. Bir de yüksekten geliyor. Yani o sesi duyuramazsın bile. Çok zor. Bilmiyorum ne olacak. Ee, hep beraber bakacağız. İnşallah gelmez. İnşallah ben e, çekemem. İnşallah da gelmez. İnşallah kuşumuzu almaz. Ama gelirse de yap, alırsa da yapacak hiçbir şeyimiz yok arkadaşlar. Yani oyun kuşunun maalesef ki suçu günahı bu. Bir de postacılar uzun mesafe yarışlarında bunu şeyi çekiyorlar. Şimdi bakalım e, bir kuşumuzu atalım. Ya nasip ya kısmet diyelim. Kuş havaya kalktığından itibaren Allah'la onun arasına kimse giremez arkadaşlar. Kader ise kaderinde ne varsa o. Yemeyecekse de iner aşağıya. Şimdi oradan devam edeceğiz. Evet. Üç kuşumuzu kaldırdık arkadaşlar. Havada üç tane kuşumuz var. Şimdi ister istemez onlar yükselecekler arkadaşlar. Yükseldikleri zaman da bakacağız. Ne olacak? Ben şöyle açığa çıkacağım biraz. Genelde ya arkamdan geliyor arkadaşlar. Bu taraftan geliyor ya da şu taraftan geliyor. Ben kuşlardayım şu an. Şu an devam ediyor. Üç tane kuşumuz havada. O taraftalar. Daha gelenimiz gidenimiz yok. Gerçi bir buçuk iki dakikaya geliyor ama. Yemin ediyorum heyecanlandım. İki tane beyazla Arap akkuyruk yukarıda çalışıyorlar. Kümese doğru geçtiler. Beyaz başka tarafa kaydı. Ha, orada üstlerindeymiş.
Kuşlar böyle çalışıyorlar arkadaşlar yüksekte. Bu her gün aynı. Yani bu şekilde uçuyorlar. Şimdi iyice taklaya da bindiler. Taklaya binince hayvanlar iyice kendini yukarı atıyor arkadaşlar. Yukarı atınca da işte sonuç atmacayla dans oluyor. Aferin, çok güzel çalışıyorlar yemin ederim. O gönül ister ki şurada güzelce uçuralım alışmasın ama şimdi o da alıştığı zaman gelip alıp gidiyor arkadaşlar. Yani ona da pek bir şey diyemiyorum. Bugün hava da rüzgarlı. Gerçi buradan sürekli bir esinti halleri var. Çok da serin oluyor öğleden sonra falan. Kuşlarımız bu tarafta. Yavrularımız. Şu anda piyasa durgun arkadaşlar. Yani kuzuların sessizliği gibi aynı sessiz bir ortam var. İnşallah bu sessizlikte korur kendini. Çok güzel kuşlar başlattım arkadaşlar. Yani Allah şükür gelene gidene izletiyorum. Misafirlerim beğeniyor. Abi canlı daha güzelmiş diye herkesten de güzel övgüler, güzel sözler alıyorum. Güzel yorumlar alıyorum izle, canlı izleyenlerden. Müsait olup da Antalya'da olan herkes gelebilir arkadaşlar. Kuş bu. Paylaşınca güzeldir. Sizler de oturup canlı izlemeye beklerim. Eğer kapınızda iyi kuş uçuyorsa arkadaşlar düşmanınızı bile çağırın gelsin izlesin. Hiç sıkıntı değil. Çünkü bizim ortak hevesimiz kuş beslemek, kuş uçurmak. Ya iyiyi de paylaşacaksın arkadaşlar. İyi yani kendince iyi görüyorsan, seni memnun ediyorsa paylaş. Ama beğenirler, ama beğenmezler. Ama çoğu da beğenir. Emin olun. Çünkü oyun kuşu zor bir meziyet arkadaşlar. Hani herkes kapısında kuş başlatamıyor. Aksilikler oluyor, bilmem ne oluyor ya da iyi olduğunu sanıyor, iyi olmuyor. Yani bunun gibi birçok aksiyon. Lütfen iyi kuşu paylaşın kendiniz arkadaşlar birbirinizle. Eleştiriye açık olun. Aferin size. Güzel uçuyorlar maşallah. Şimdilik bir şey yok. Büyük ihtimal karnını doyurmuş da olabilir arkadaşlar. Bu deve tüyü de başlayacak. Fena değil. Güzel. Maşallah. Bu videomu on on beş dakikalık yapacağım arkadaşlar. Hani belki atmaca gelir mi diye çekeyim dedim. Başlamışken bu videoyu bu üç kuşumuzla, havada sevilen kuşumuzla sohbet muhabbet tadında geçirelim. Bugün bu hedefimizi de bitireceğim arkadaşlar. Bir de şu eşhaneliği kümesin, şu yeşil kümesin sağ ve sol tarafını asacağım. Hem karantina hem kuşları eş atmak için kullanacağım.
Bu hedefi de imha edeceğim bugün. Bugün hedef çalışmalarımız var. Telin de kazıklarını çakabilirsem, gücüm yeterse ya da gelen giden olursa onu da halledeceğim teli arkadaşlar. Telimizi de çekeceğiz. Ondan sonra kuşlarımız da tele alışacak. Tek de uçurduğumuz kuşlarımız telin üstünden gelecek artık. Normalde şuradan sürünerek geliyor neredeyse hayvanlar. İyice alçalıyorlar, güzel geliyorlar. Şimdi bazılarınız diyebilir ya abi kuş çok alçaktan geliyor, yapışır, kümese girer. Arkadaşlar ben öyle bir şey hiç yaşamadım. Ha, yaşadığım zamanlar oldu, bundan yaklaşık on iki on üç sene önce yaşadım. Bir bozkirli kanı girmiştim kuşlarıma, o zaman yaşadım. Onu da yani o bozkirli kanını komple kime bulaştıysa çıkardım elimden. Hatta İstanbul'a, o zaman Lemi var bizim, Lemi canlı yapıyordu. İstanbul'a canlıda sattım. Tek kuşu üç yüz elli liraya yapışıyor, kümese giriyor. Yani kümese giriyor abicim dedim. Kümesin içine taklalı iniyor dedim. Ona rağmen aldı arkadaşlar. Devamını da sordular. Ben dedim yok. Ben hepsini gönderdim dedim. Çünkü mutlaka bulaşır arkadaşlar. Aferin size. Bu deve tüyü öbür taraftan sağa sola atıyordu arkadaşlar. Kaybolmuştu. Şimdi ben bunların altına bir iki tane kuş koyayım. Bu kuşları buraya düşüreyim. Yani başka türlü ya sağ tarafa sol tarafa alışmasınlar. Beyazla Arap iniyor, sıkıntı yok da deve tüyünden tırsıyorum. Yani ağaca atma alışkanlığı oluyor. Bu başladı böyle bak. Aferin sana. Çok güzel de kanat çalıştırıyor arkadaşlar. Sonunu görmek istiyorum o kuşu, merak ediyorum. O yüzden yani. Yoksa hiç sıkıntı değil. Güzel de uçuyor maşallah, uçumu da iyi. Yine biraz yükseldiler. Geziyorlar. Yapılacak çok iş var arkadaşlar. Yani buranın düzenin konusunda iş bitmiyor ama yapacağız sırayla, her şey yapılacak. Şuradan kapı açacağım köşeden. Şöyle dolaşıp geliyorum. Telle kapatıyoruz her yeri. Şimdi burayı da kapatırsak iyice bir şey olacak. Oradan bir kapı açacağım. Ee, Boran'la konuştuk. Oradan güzel bir kapı açayım. Tam köşeden. Ya da şuradan ortadan bir yerden bir kapı açacağım. Aferin size. Gayet güzel uçuyorlar arkadaşlar maşallah.
Vallahi gelmedi. İyi. Allah'a şükür. Üzülüyorum arkadaşlar. Şimdi ne kadar doğanın kanunu olsa da şimdi yani emek veriyorsun. üç ay dört ay kuşu uçurmaya başlıyorsun. Tam taklayı çeviriyor bilmem ne. Ya da hazır ediyorsun, alıp gidiyor. Bir şey görecek oluyorsun, göremiyorsun. Şimdi ona da can, o da sonuçta yavru besliyor. Anlatabildim mi? Şimdi ona da bir şey diyemiyorsun. Gökdoğan bir de arkadaşlar. Yani bunlar kılıçkanat familisinden çok hırslı kuşlar. Yani affetmiyor kesinlikle geldiği zaman. Hele bir de dişi olursa hiç affetmiyor. Aferin. Şimdi şu kümesin kapısını açayım, bunları bir indireyim. Ya da bir iki tane kuş salsam on öyle de inerler. Bir iki tane kuş salayım. Saldığım kuşlar da kalktı arkadaşlar. İki tane deve tüyü saldım. Şunu saldım. Şimdi şu kalkmaz hiç olmazsa. Bir iki çırpındırayım. Ha. Bu da uçacak. Bunun kardeşini aldı arkadaşlar. Bozkirli çifttepe bir kardeşi vardı. Bu tüy de olduğu için. Bakın deve tüyüne bakın. Bakın. Bakın tam iniyordu ağacı, gördünüz mü? Ağaca inecekti eşek sıpası. Ağaca inecekti. Sonunda kurtardı. Sonunda kurtardı vazcaydı. Şu deve tüyü gelse inse o da inecek. Şunlar insin. Bir de iki tane hedef oldu şimdi arkadaşlar. Hayvanların kafaları da karışıyor. Yanlış anlamayın da. Yani iki hedef işi bozuyor. Ulan diyor bu nereden çıktı diyor kuşlar. Ha bak bu da uçtu. Gerçi o bir tur atar iner. Bak iner şimdi. Hah, deve tüyünü indir. Hah, hah. Hadi siz de gelin eşekler. Gelin. Bakın deve tüyüne bakın. Ağacı oynadı. Gördünüz mü? Bakın. Bakın az da ağaca düşecek yani. Az uğraşsa ağaca düşecek. İşte onu oradan buraya almam lazım. O yüzden bu kuşlar çıkardım arkadaşlar. Diğer kuşlar uçsa onların altına çıkarmam. Bak tersledi, düşüyordu. Aferin, hadi buraya bak. Heh. Gel. Gel buraya gel. Gel. Gel buraya. Gel yönünü bu tarafa dön eşek. Parlak verdim tekrar. Arkamda arkadaşlar. Gelecek. İnsin de. Bunlar da uçası tutuyor arkadaşlar. Ben anlamadım. Havanın sıcağına rağmen uçmak istiyor hayvanlar. Gene yükseldir arkadaşlar. Arka tarafa geçtirer. İyice yükseldiler.
Dört. Dört oldu arkadaşlar. İki tane daha kaldı. Onlar da inecek. Beyazlar taklayı çevirdi iyice. İn, takla inmeye başladılar. Diğer kuşlarımız da insin. Onlar da inecekler emin olun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da böyle oldu. Bir kaybımız yok şu anda. İyi, güzel oldu. İnşallah devamı gelmez. Böyle sağlıklıca uçar, sağlıklıca inerler. Nefes almaya <laughs> devam ederler inşallah. Hoşça kalın, takipte kalın.